Sanem Hanım, merak ediyorum ya bu, bu dönemde e, işverenler açısından baktığımızda, çünkü hani sene başı falan da bu özel sağlık sigortası ve tamamlayıcı sağlık sigortasında bu yan haklar verenlerin sayıları arttı mı? Yani yoksa hani geçen sene yaptıran bu sene de mi yaptırdı? Yoksa bir artış yaşadık mı? Ne oldu? Çünkü sizler geçtiğimiz sene iki bin yirmide e, çok ciddi destek oldunuz e, salgında, e, salgının başlarından beri. Bunun bir etkisini iş, yani gördünüz mü?
Şimdi e, bir bakarsak Türkiye'de üç buçuk milyon civarında KOBİ var. E, ve aslında e, tamamlayıcı sağlık e, sigortası KOBİ'ler için önemli bir yan hak haline geldi. Şimdi kendi rakamlarımıza baktığımda ben görüyorum yüzde otuz e, poliçe adedinde artış var. Yani kişi sayısında e, KOBİ'lerde çok ciddi bir e, sağlığım tamam dediğimiz bizim ürünümüz ama tamamlayıcı sağlık ürünü satın alan bir kitle var.
Çok güzel.
Bu e, bence çok ciddi anlamda pandemi e, sağlık üzerindeki farkındalığı zaten çok arttırdı. E, sigorta üzerindeki farkındalığı da arttırdı. Sağlık sigortası üzerinde farkındalığı da arttırdı. Tamamlayıcı sağlık sigortasının e, hem uygun e, bir fiyat çerçevesinde verilmesi.
O, o, ona mı daha çok ilgi oldu? Sa- tamamlayıcı sağlığa mı daha çok ilgi oldu?
Evet, evet, evet.
Ya şöyle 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 bir şey şöyle bir şey duyuyorum, doğru mu?
Daha çok tamam.
Yani normalde şirketler e, çalışanlarına özel sağlık sigortası yaptırırken şimdi yavaş yavaş tamamlayıcı sağlığa kayıyorlar diye. Doğru mu bu?
Ee, şöyle ifade edeyim, aslında özel sağlık sigortası yaptıranlar özel sağlık sigortası çoğunlukla yaptırmaya devam ettiler.
Hı hı.
Fakat yeni e, hiç sağlık sigortası yaptırmayan bir kesim vardı. E, S G K'lı kesim diyeyim, KOBİ'ler. Yeni müşteriler e, ya da yeni sigortalılar ortaya çıktı diyeyim. Yeni KOBİ'ler, yeni KOBİ'lerin e, sağlık sigortaları dahil olmaya başladı. Ee, çok uzun zamandır e, siz de çok iyi bildiğiniz gibi özel sağlık sigortası yaptıran grupların adedi çok değişmiyordu. Hep aynı gruplar, aynı kitle o sağlık sigortasını devam ettiriyordu.
Evet, evet, evet.
Şimdi güzel olan şu, bizim zaten amacımız sigortacı olarak amacımız e, tabana yayılmak. Yani daha çok kişiye hizmet götürebilmek, daha çok kişiye hizmet etmek. Güzel olan yeni e, müşterilerimiz, yeni KOBİ müşterilerimiz oldu. yüzde otuz çok ciddi bir artış baktığınızda.
Evet, tabii.
Pandemi dönemi içerisinde tamamlayıcı sağlık sigortası alan e, KOBİ müşterilerimizdeki artış e, hakikaten ciddi. E, bence bu farkındalık e, artarak devam edecek. Çünkü e, bu poliçelerin içerisinde sadece sağlık değil, yan e, bir takım ek teminatlar var. İşte doktor danışma hattı gibi, psikolojik destek.
Yani neler? Ha, şu uzaktan teletıp gibi.
Evet, tele, uzaktan teletıp gibi, e, psikolojik de-, destek hizmeti gibi, dijital check-up gibi e, bir takım yan, yani ek teminatlar da var ve bunlar kullanılmaya başladı.
Güzel iş oluyor.
E, pandemide e, bunun için aslında bir fırsat, hem e, bize bir fırsat yarattı yeni dijital dönüşümlere açık açılmamız için sigortacılar olarak, hem de aynı zamanda müşteriye yeni hizmetlere çok kolay ulaşmak gibi e, açılım yarattı. Biz de kendimizi hızlandırdık dijitale, e, dijital dönüşümde diyeyim.
Çok güzel. Çok güzel. Ben bu salgın döneminde o dijitali bir şey teletıbbı birkaç kere kullandım. Bir tanesini de oğlum için kullandım. Vallahi müthiş bir şey.